Bir müdahale daha, yine taç hemen kullanıldı. Samet kaleyi düşündü. Şimdi Bora topu kazandı. üç oyuncuyla geliyor Adesso Türkiye. Vuruş kaleciden döndü. Samet. İki oyuncu karşısında müthiş bir pas Boran'a. Boran. Boran açı aradı. Döndü vurdu kaleci. Mükemmel uzandı kaleci Ali. Hemen kullanıldı. Cem. Bir orta direkten. Zafer. Kaleyi düşündü. Kaleci Ali uzandı. Kapattığı köşede gole izin vermedi kaleci. Bora. Boran'ı düşündü. Top Rıdvan'da kaldı. Rıdvan kaleye baktı. Pası Cem'e. Kontrol. Cem vurdu yandan dışarıya. Şık kontrol. Bora. Ömer müdahaleyi yaptı. SIXT Rent A Car'da. Rıdvan bir top kapma mücadelesi adeta. Samet yerde kaldı. Rıdvan'ın şimdi Emre. Döndü vurdu. Kalecinin müdahalesi doğru. Samet müdahaleyi yaptı. Şimdi top Adesso Türkiye'de. Hızlı bir pas ve topu kaybetti. Adesso Türkiye. Cem pasını verdi. Onur döndü vurdu ve topu ağlarda. Bora Samet'e doğru. Samet gol pozisyonu, savunmada müdahale Umut. İçeride Boran top bekliyor. Bora direkt kaleyi düşündü. Son anda kaleci Ali son anda çıkarmıştı. Tekrar Bora topun gerisinde. Yine kaleyi düşündü yandan dışarıya. Diyor hakem, oyun çık. Oyun durdu. Taçı Adesso Türkiye kullanacak. Zafer içeri gönderdi. Mustafa elle müdahale beklentileri var. Sonunda Bora vurdu savunmada, Ömer, atak devam edecek. Yakın mesafe kaleci Ali. Kuşlar çıkarabilen bir isim Bora. Üç arkadaşı ceza alanı içinde. Bora iki kişilik baraj. İşaret verildi. Bora'nın Bora topu kazandı.
Çok iyi.
Şut mesafesi. Bora vurdu kaleci Ali. Son anda müdahale geldi orada Boran'dan. Şimdi Bora. Şut pozisyonu, Bora vurdu direkten. Doğru. Topu kaptı SIXT Rent A Car. Cem uzak mesafe kaleye baktı. Cem bir çalım daha ceza alanı içine girdi. İçeri çevirdi ve gol geldi. Zafer kullandı atışı. Ceza alanı içi kaleci Ali. Uzun oynadı Onur'a doğru. Samet müdahaleyi yaptı. Rıdvan indirdi. Emre. Döndü Emre. Elle oynama beklentileri var. El diyor hakem. Zafer topun gerisinde. Zafer'in ortası, kafa direkten döndü. Saldıracak Adesso Turkey. Bora şut pozisyonu yandan dışarıya Bora.